Karadeniz Haber Merkezi'nden herkese merhabalar. Bugün Trabzon Araklı'da bulunan AKGÖL AİLENİZİN manavındayız. Yanımızda işletme sahibimiz Refik abi bulunmakta. Refik Bey burada yirmi beş yıldır zaten sizlerin bildiği gibi e, bölgede seyyar olarak zaten bu hizmeti sizlerin ayağınıza getiriyordu ama e, biz burada dükkanımızı açtık ve Refik abiye misafir olduk. Refik abi merhaba, nasılsın?
Teşekkür ederim. Öncelikle ilçemiz Araklı'ya ve mekanımıza hoş geldiniz diyorum.
Çok teşekkür ederiz. Refik abi öncelikle biraz seni tanıyalım. Tabii ki ekran başındaki izleyenler seni tanıyor ama biraz senin işletmemizle alakalı bilgi alalım. E, ne zamandır var, ne zamandır bu iştesin ve vermiş olduğumuz hizmetlerle alakalı.
Ee, Ben e, bin dokuz yüz yetmiş iki doğumluyum. yirmi beş yıldır e, ilçemde ve e, mahallelerde, köylerde, yaylalarda bu işi yapmaktayım. yirmi beş yıl sonunda yaşımız da ilerlediği için e, böyle fazla da gücümüz kalmadı. Böyle bir oturak yapmak istedik. Müşterilerimiz de bizi ilçemizde görmek istedi. E, bu şekilde eşimle birlikte yirmi beş yıl oldu.
yirmi beş yıl sonra da.
Bu hizmeti yapıyoruz.
Evet, şimdi burada AKGÖL AİLENİZİN manav olarak Araklı merkezdeki e, mekanımızı açtık. Peki e, burada vermiş olduğumuz hizmetler nelerdir? Ürün gamımızda neler bulunmakta?
Reyonlarımızda özellikle meyve sebze üzerine, manav üzerine insanların, müşterilerimizin, halkımızın çok istediği e, yaz ve kış meyveleri. Yazın yaz meyvelerimiz, kışın kış meyvelerimiz, sebzelerimiz zaten yaz kış tüketiliyor. Ve temel gıda olan e, bu şekilde yani insanların, evet.
Ürün envanterlerimiz tamamı bulunmakta. Yani manav deyince aklınıza ne geliyorsa A'dan Z'ye, yaz, kış, meyve olsun, sebze olsun bütün ürünlerimiz burada bulunmakta. Peki Refik abi, son olarak ekran başındaki izleyenlere gelip bizi burada ziyaret edecek olan misafirlerimize yirmi beş yıldır hizmet etmiş olduğun, e, bu hizmeti ayaklarına götürmüş olduğun Araklı halkına son olarak ne söylemek istersin?
Yani şimdi şöyle söylemek istiyorum. yirmi beş yıl oldu bunu kırsal kesimlerde yapıyorum. Özellikle Araklı ve Sürmene köylerinde, yaylalarında yapmaktayım. Ee, belli bir potansiyel müşterilerim var. Şimdi onları artık e, yirmi beş yıldır ben onların ayağına gidiyordum.
Şimdi onları
Şimdi ben onları ayağıma bekliyorum. <laughs> Rica ediyorum. Evet. Buyursun gelsinler, çayımızı içsin, yemeğimizi yesinler. Ee, huzurlu bir şekilde alışverişlerini yapsınlar, evlerine dönsünler. İstediğimiz bu.
Peki, çok teşekkür ederim Refik abi.
Ben teşekkür ederim.
Evet efendim, bugün AKGÖL aileniz, ailenizin manavına misafir olduk. Yanımızda işletme sahibimiz Refik Bey bulunmaktaydı. Vermiş olduğu değerli bilgilerden ayırmış olduğu kıymetli vakitlerinden bu güzel yılların vermiş olduğu hizmet ve kalitesinden dolayı çok teşekkür ediyoruz. Refik abinin de dediği gibi bundan sonra biz sizi buraya bekliyoruz. Çayımızı kahvemizi içmeye. Ee, aşağı bırakmış olduğum telefon numaralarından da ürün gamımızla alakalı, işletmemizle alakalı bilgi alabilirsiniz diyorum ve sözü buradan alıp merkez stüdyolarına bırakıyorum.